Ya bu?
Oo!
Oo, Kasım abi nedir o?
Oh. Dur. Evet. Oh. Oh. Şimdi kepçeyi hazır dur. Uzat biraz. Uzat biraz. Uzat. Ha. Bak İbo şuna bak.
Of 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 of.
Oo. Oh. Ha.
Aldım.
Adamsın.
Ha.
İyi oldu. Şöyle ey yere. Ey yere. Ne yapıyorsun? Aha aldım.
Aldım.
Aldım. Büyük büyük. Of. Of. Oh. Oh, çok büyük bu. Reis bu çok büyük.
Yorum yok. Kasım abi kaçırmayalım bunu. Of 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 of. Bu ne balina mı ya bu?
Of. Oo.
Oo, Kasım abi nedir o?
Oh. Dur dur, bu yormamız lazım onu.
Aman abi. Aynen yor abi onu. Yor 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 yor.
Aman. Aman.
Şuna takma ha.
Aman.
Yemliğinin şeyine.
Yok.
Taktı. Taktı.
Kalksın, bir şey olmaz. Oo, kalama nasıl gidiyor? Bunu yormadan alamayız. Bu yorulacak. Oo.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiç şey yapma. Yorulacak o. Ha. Yorulacak. Oh. Oh, dur dur. Dur. Dur, çek çek fileyi.
Teknenin altına gir. Teknenin
Çek fileyi diyorum sana. Yapma İbo, koparacaksın. Koparacaksın, aman koparacaksın. Ah İbo ah.
abi.
Az daha mahvettin balığı ya. Dur dur, asılma.
Teknenin altına kaç.
5-6 kilo var ya.
Yerse üzülürdüm abi bu.
Bu balık sürttü mü kaçar.
Yırttı zaten.
Of, bu ne ya böyle?
Of.
Oh.
Bu neydi ya? Of arkadaşlar. Bu ya. Bu. Of kalama. Nasıl ha? Dur. Dur ha.
Aldım abi.
Ha. Ha, hiç şey yapma. Bulaşmasın fazla.
Aha.
Hemen.
Şöyle tutun ya. Bense burada.
İndir.
Maşallah ne yutmuş be. Ne yaptım mı? Tamam.
Taktın altına.
Ha.
Babanın altına.
Aha.
Dur. Bırak orayı sen. İşte. Tamam.
Hadi de var dışarıda.
Aha aldım.
Aldım. Aha.
Oh.
Bir tane
Küçük olsun. Küçük olsun bizim olsun.
kepçelik mi?
Dur bakayım. Sen hazır ol. Her şekilde hazır ol. Kepçelik değilse de dur dur.
Atayım ya kepçeyi.
Dur. He, aynen aynen.
İki parça var.
O peşinden gelene bak.
Aha.
Hı.
Aldım aldım ya. Kepçe büyükmüş.
<laughs> Adamsın İbo. Arkadaki büyüktü ama.
Aha.
Şu zile de dikkat et. Aha.
Aldım.
Aldı bıraktı. Bir takla attı onu. Bir kazak gibi değildi ama.
Aldım. Böyle zor çıkarttı ya.
Bir iki tanesi ama şeyi kendisi.
Bir tanesi kendisi çıkarttı ama ya.
Demek boşluk verdiğinden yine çıkar.
Ama kepçe.
Aha aldım aldım. Evet geliyor. Helak helak. Gel koçum ana.
Çok mu?
Çok yordum. Biraz unutmalar lazım.
Lan niye böyle köpük köpük oldu?
Su mu? Dalga çalkantı. Aha aldım.
Aldın mı?
Of. Of. Ah geliyor. Geliyor takla atarak. Takla atarak geliyor. İpe sarılmasa.
Abi kurtardık ya.
Aha, kurtardım onu oradan.
Kurtardın mı?
Evet. Oh. Oh. İndir kepçeyi, hazır dursun. Uzat biraz. Uzat biraz. Uzat. Ha.
Aldım.
Böyle ya.
Süper.
Çalış İbo çalış. Çalış balım.
Süperim ya.
Oh. Oh.
Şurayı bir kurtarayım.
Dur dur, eline dikkat.
Yok yok, şurayı kurtarayım ben.
Orayı kurtarman için balığı bir kepçelemem lazım. Şimdi kurtarabilirsin. Şöyle.
Ben bollaştırdım Kasım abi.
Bu tarafa orayı kurtardık.
Şeyi alayım mı? Kepçeyi.
Dur.
Şunu ağzından.
Sık hemen.
Tamam. Ha, şimdi de buraya mı gidiyor?
Şuraya bir kurtar.
Tamam. Kepçeyi alıyorum.
Kapağı çektin mi abi bunu?
Ha?
Kepçeyi al.
Abi dur.
Kepçeyi al.
Dur abi, kepçeyi alalım. <laughs> Kamera da oradan gösteriyor ama.
Vallahi açık mıydı?
<laughs> Açık açık.
Vay be. Nasıl takla atıyor ya. Bunu iyi taktım değil mi?
Aha. Görmedim mi?
Çıkmasın bu.
Çıkartmak.
Aha. Aldım. Aldım. Aldım, geliyor. Oh. Çok büyük bu. Koz baba. Baba geliyor. Bakmasa şuraya. Oh. Dibe daldı, iyi yaptı.
Ne taraf?
Oh, dipte tamam.
Buradan mı geliyor?
Buradan buradan. Yoruyorum onu. Oh oh oh. Of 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 of. Şuna bak İbo, şuna bak.
Of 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 of.
Oh. Oh.
Oh, aldım.
Ha.
<laughs>
Adamsın adam adam.
Aldım.
Adamsın. Tamam, ben hemen iyi oldu.
Aa, çıkardı papırı. Aha.
İyi oldu. Şöyle ey yere. Ey yere.
Evet. Ya bak papırı al. <laughs> Tırsı belki de o yüzden yok ha.
Tabii.
He?
Tırsiyondan yok. Çok büyük balıklar var. Aha, aldım.
Aldım.
Aldım, aldım, aldım.
Allah'ım.
Oh, oh. Yoruldum.
Geliyor değil mi?
Sen ne diyorsun?
Bu tarafa bak.
Evet. Oh. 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 Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. Ha. Dur. Dur İbo. Dur, dur, dur. Acele ettin.
Yok yok, acele etmedim.
Acele ettin.
Acele etmedim abi.
Ha. Tamam.
Ters döndü o yüzden.
Ters, dikkat et. Tamam.
Yüzüne çıkar.
Ha.
Ya
Al aşağı balığı.
dur.
Balığı kurtaralım. Ha. Balık tamam. Bir dakika.
Popper tamam mı?
Popper'ı çıkartayım. Oy. Of. Oh, ne yordu beni be.
Aha aldım. İyi bu. Geliyor, geliyor. Takla atıyor bu taraftan, evet. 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 Ha bu ne diye? Bu anana.